Ayt matematik çözümlerine devam ediyoruz. Mantık sorumuz var ve bu ifadenin, bu önermenin yanlış olduğunu söylüyor. Veya bağlacında nasıl yanlış olurdu? İkisi de ne olması lazım bunların? Sıfır olması lazım. Şimdi ise bağlacında 100 kuralı vardı arkadaşlar. Ne diyor o 100 kuralı? Burası 1, burası 0 olması gerekiyordu 0 eşit olması için. Demek ki P önermemizin doğru olduğunu görüyoruz. R'nin değeri 0 ise o zaman R buradan nedir? 1'dir. R önermemiz de doğru. Gelelim Q'ya. Q ve P önermemiz 0 eşit olması gerekiyormuş. Burasını P'yi biz 1 bulduk. 0 olması için Q'nun ne olması lazım? 0 olması lazım. Şurası da neymiş? 0'mış. Devam edelim. Şimdi iki tane küme çizelim şöyle. A ve B kümemiz olsun. A kümesi ve B kümesi olsun. Q ifadesi önermesi yanlışsa, yani A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından büyük ve eşit önermesi yanlışmış. O zaman doğrusu ne arkadaşlar? B kümesinin eleman sayısı A kümesinden nedir? Büyüktür. Şimdi yerlerini yazalım. P doğruydu. B fark A 1'miş. Şimdi ikisinin toplamları, eleman sayılarının toplamları 8'miş. Ve B'nin eleman sayısı A'nınkinden büyük olması gerekiyormuş. Bu sadece şu durumda belli sağlar. Burası 0 ve burası 7 ise. Bakın 2 koysanız A'nın eleman sayısı daha büyük olacak. O yüzden ben bu şekilde dağıttım. Şimdi bana soruda A kesişim B'ye soruyordu. A kesişim B şurasıydı arkadaşlar. A kesişim B'nin eleman sayısı neydi? 7 idi.